30 gün boyunca kırmızı şalgam tüketmek, sağlık açısından hem faydalı hem de aşırı tüketim durumunda bazı olumsuz etkiler yaratabilir. Kırmızı şalgamın düzenli tüketiminin olası etkileri şu şekilde sıralanabilir. Faydaları: 1. Bağışıklık sistemi güçlenir. Yüksek C vitamini içeriği sayesinde bağışıklık sisteminizi destekler, hastalıklara karşı koruyucu etkisi olabilir. 2. Sindirim sistemi desteklenir. Lif bakımından zengin olduğu için bağırsak hareketlerini düzenler ve kabızlık sorunlarını önleyebilir. 3. Detoks etkisi. Vücudu toksinlerden arındırmaya yardımcı olur. Özellikle karaciğer ve böbrek fonksiyonlarını destekler. 4. Antioksidan kaynağı. İçerdiği antioksidanlar sayesinde hücre hasarını önlemeye yardımcı olabilir. 5. Kan dolaşımını iyileştirir. Potasyum ve diğer mineraller sayesinde kan basıncını düzenleyebilir, kalp sağlığına katkıda bulunabilir. Olası zararları: 1. Aşırı asitlik. Şalgam suyu gibi fermente ürünlerde aşırı tüketim mide asidini artırabilir, mide yanması veya reflüye neden olabilir. 2. Tuz yükü. Şalgam suyu tuz içerir. Bu da uzun vadede yüksek tansiyona yol açabilir. Bu nedenle düşük tuzlu seçenekleri tercih etmek önemlidir. 3. İdrar söktürücü etki. Sürekli idrara çıkma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Bu da elektrolit dengesizliğine yol açabilir. 4. Alerjik reaksiyonlar. Bazı kişilerde alerjik reaksiyonlar veya hassasiyet oluşabilir. Dikkat edilmesi gerekenler. Miktar. Günlük tüketimi abartmamak önemlidir. Bir bardak 200-250 ml şalgam suyu veya küçük bir porsiyon şalgam tüketimi genellikle yeterlidir. Tansiyon ve böbrek sorunları. Tuz oranı yüksek olduğu için tansiyon veya böbrek hastalığı olan kişilerin tüketimde dikkatli olması gerekir. Fermente ürünler. Şalgam suyu, fermente bir ürün olduğu için hassas mideye sahip kişilerde gaz veya şişkinlik yaratabilir. Sonuç olarak 30 gün boyunca şalgam tüketimi dengeli ve ölçülü olduğu sürece sağlıklı bir alışkanlık olabilir. Ancak aşırı tüketimden kaçınarak vücudunuzun verdiği tepkileri gözlemlemeniz önemlidir. Şüphe durumunda bir doktora danışmanız faydalı olacaktır.